Değerli Toplum24 Televizyonu izleyenleri, tekrar merhaba. Sizlerle bugün Türk Edebiyatı'nın önemli, çok önemli bir yazarıyla ilgili, onun bir yönüyle ilgili olarak konu belirledim. Onu konuşmak istiyorum. Haldun Taner hikayecidir. Düz yazıları çok önemlidir. Eğitimi çok yönlü olduğu için her konuda yazabilir. Hatta toplumsal, tarihsel konularda da yazdıkları vardır. Fakat en çok tiyatro bakımından önemlidir ve herkesin bildiği Keşanlı Ali Destanı onun bir tiyatro eseridir. Büyük bir çoğunluk görmüştür tiyatro olarak ya da filme de alınmıştır. Türkiye'de en çok oynanan tiyatro eserimizdir. Bunun yanı sıra Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı gibi bir başka tiyatro eseri de çok ünlüdür. Şimdi bu yazarımız <clears throat> çok iyi bir eğitim görmüş. Avusturya'da bulunmuş. Aynı zamanda Avusturya'da çok önemli tiyatro kurumlarında da çalışmış. Daha sonra Türkiye'ye gelmiş. 50'li yıllardan sonra Türkiye'de hem Edebiyat Fakültesinde dersler vermiş hem de edebiyat konularında yazılarıyla çok aydınlatıcı ve yararlı olmuştur. Önemli bir aydındır dedik ama aynı zamanda onun bir başka yönü de çok dikkate değer. Türkiye'de Amerika henüz Amerika'ya karşı çıkılmazken Amerika'yı konu edinen yazıları vardır. Yani kısaca o dönemin tarihini de özetlememiz gerekir.
1945'ten sonra, savaş bittikten sonra biz savaşta çok büyük zorluklar yaşadıktan, savaşa girmemiş olmamıza rağmen savaşın hem korkusunu, endişesini yaşadıktan sonra Batı dünyasına açılmayı daha uygun gördü siyasilerimiz ve Batı dünyasıyla Amerika'yla yakın ilişkiler kuruldu. Amerika da bu isteği gösterdi. Çünkü Türkiye'yi hem kendisi için yararlı olacak bir ülke diye düşünüyordu, hem de düşman olarak belirlediği Sovyetler Birliği'ne karşı yürüttüğü sosyalizm mücadelesinde kendisine hem tampon ülke olarak hem Sovyetler Birliği'nin ürkütülmesi, korkutulması konusunda yapacağı her türlü projeyi uygulayacak bir alan olarak, onun komşusu olarak tasarlamış bulunuyordu. Ve bu yatırımlarını 1950'den sonra yavaş yavaş uyguladı. Ancak 1950 yılından önce Amerika Türkiye ile askeri anlaşmalar yaptı. Eğitim konusunda projeler sundu. Ekonomik bakımdan Marshall Planı'na dahil ederek paralar gönderdi. Oysa Türkiye'nin bunlara hiçbir ihtiyacı yoktu. Bizim eğitim programımız, Cumhuriyet'in eğitim programı olarak dünyada örnek alınacak özellikler göstermekteydi. Ekonomik bakımdan da kendine yeten bir ülke olarak dışarıya borçlanmamızı gerektirecek hiçbir durumumuz yoktu. Neyse, bütün bunlara rağmen Amerika'nın gönderdiği heyetleri, uzman grupları, çok bilmiş Amerika'nın emperyalist amaçlı projelerine yavaş yavaş Türkiye'de kabul ettik ve maalesef uyguladık. Daha sonra Kore Savaşı'na girdik. Daha sonra bu sayede NATO'ya alındık ve böylece biz de batılı olduk. Ama bu arada Amerika Türkiye'de üslerini kurdu.
Türkiye'de tarım politikasını belirleyerek bize tarım ürünleri satmaya başladı. Bizim üretimlerimizi de kısırlaştırarak, daraltarak, aynı zamanda bütün sanayi gelişme yollarımızı da tıkadı ve Amerika'nın bu yaptıklarını biz Amerika Türkiye'ye girdikten 10-15 yıl sonra toplumca benimsedik, bilinçlendik ve o zaman öğrendik ve 1960'lı yılların ortasından sonra anti-Amerikan gösteriler yaptık, NATO'ya karşı çıktık, Amerikan emperyalizmini lanetledik ve Türkiye'nin Amerika'ya karşı siyasetleri topluma benimsetildi. Ve bu yüzden Türkiye dünyada Amerika'ya karşı çıkan toplumlardan biri olarak çok önemli bir mesafe kastetmiş oldu. Şimdi <clears throat> Amerika'ya karşı bir toplumsal dalga yükseldiği zaman bu her alana yansıyor. Araştırmalar yapılıyor, makaleler yazılıyor falan. Ancak edebiyata da yansıyor bu. Ve 60'lardan sonra, 60'lı yılların ortasından sonra anti-Amerikan edebiyat eserleri çıkmaya başladı. Anti-Amerikan şiirler yazıldı. Fakir Baykurt gibi yazarlar Amerikan Sargısı gibi bir kitabı yayınladılar. Ve edebiyatımız 60'tan sonra anti-Amerikan oldu da diyebiliriz ve bu bizim övüncümüzdür. Ancak 1950 yılına geri dönüyorum. Bu 50 yılında Haldun Taner dediğimiz değerli yazarımız bir hikayesinde Amerika'yı konu aldı ve Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir saptamada bulunduğunu gösterdi. Yani Türkiye Amerika'nın kucağına düşüyor, tetikte olun demek istedi gibi. Yazdığı hikaye şöyle, Made in USA diye bir hikaye. Onun hikayeler kitaplarının birisinde yer almakta. Bu hikayede bir Türk genci yakışıklı, boylu, boslu, eğitimle fakat çok iyi İngilizce bilen bir Türk genci bu. Kendini Amerikalı olarak tanıtarak Türkiye'de dolandırıcılık yapıyor. Kızlara Bulaşıyor. Kızları kandırıyor. Evlenme vaadiyle yapacağını yapıyor. Ve bir olgu bu. Yani Amerikan kimliğine sahip olan Türkiye'de istediğini yapabiliyor. Bu mesaj da geleceğe dönük bir mesaj olarak yorumlandığında ne kadar değerli bir şeyi ifade ediyor görüyoruz. Ve Haldun Taner 1950 yılında yayınladığı bu kitabında daha Amerika Türkiye'de henüz yokken Amerika'nın Türkiye'deki geleceğini mimlemiş ve bunu yansıtmıştır. Bizim anti-emperyalist edebiyatımız 1960'lı yıllardan sonra göreceğimiz edebiyatımız Haldun Taner'le başlamış olmaktadır. Onun için bu yazarımızın hikayelerini tavsiye ediyorum. İlgilenenler hikayelerini okuyarak söylediğim şeylerin ne kadar anlamlı olduğunu da görecektir. Bugünkü konuşmamızda bir gerçeği anlattım. Bir başka buluşmamızda yeni bir konuyla tekrar sizlerle birlikte olacağız. İyi günler, esenlikler dilerim.